Netlik sorunu yaşamayacağız hayatımız boyunca, çok mutluyum.
Şu an tam netlik yapıyorum.
Şu an ilk defa bir videoda netlik sorunu yaşamayacağım için çok mutluyum gerçekten.
Deyip bu flu video çıkıyormuş değil mi?
Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda taşınacağız dediğim evin önünde bulunuyoruz bir miktar. Ve bir değişiklik var videoda. Aslında şu an videoda bayağı bir değişiklik olacak yine. Ayaktayım, ikinci ayakta olduğum video ve biraz vlog gibi bir video olacak aslında. Hem de bu sefer kameranın arkasında kocam yok. Onun yerine koronasız sevgili yönetmenim var. <laughs> Mali. Buraya çık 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 alkış koyarız. Sevgili yönetmenim Mali Mali. <laughs> Ne düşünüyorsun Mali, benimle video çekmek nasıl olacak?
Ya çok iyi olacak, sadece sesi düşünüyorum. Biz
Güzel. Sessiz falan diye konuşuyoruz. Diğer yan komşumuz var <laughs> başladı. Demir kesiyorlar bahçede ya. Kriz geçireceğim artık komşulardan. Ama yine de diğer eve nazaran daha sessiz olacağını düşünüyorum. Şimdi eve hiçbir şey yapmadık daha. Sadece bir kat boya atıldı. İçeride usta falan var yani. Böyle Kuzey'in odasında minik resimler falan yapan bir ressam var. Çocuk kapısı falan yapan bir marangoz var ve Eser de içeride yine. Onun dışında da Eser'i ev vlogu çekmeye o kadar zor ikna ettim ki zaten ev vlogu çekmeye hala ikna olmadı. Sadece boş ev videosu çekmeme ikna <laughs> oldu. O da evin içi boş diye yani. Kocamı zaten zor ikna etmişim sevgili takipçi kankalarım için. Sevgili canım kankalarım için dedim zaten videoları evde çekeceğiz yani. Evde stüdyo yapacağımız için evi. Zaten göreceksiniz. Bari dedim boş görün evi. Başlıyorum evi gezdirmeye. Bayağı geniş böyle bir bahçe. Bu arada İstanbul'un bayağı dışında bir yerdeyiz şu anda yani. Normalde evimiz daha merkezi bir yerdeydi. Kuzey doğmadan önce hastaneye yakın bir yerde oturalım diye bayağı hastanenin dibine gitmiştik yani. O yüzden dedik ki artık zaten korona falan filan da olunca 4 aydır evden çıkmıyoruz. Bari gidelim de dağa taşa tırmanalım, komşulardan uzak bir yerlerde yaşayalım falan, böyle bir ev bulduk yani. Aslında evi de biz bulmadık yani. Ev bizi buldu gibi bir şey oldu. Biz böyle bakıyorduk işte oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz falan. Bu evi internette bulmadık yani. Bir tane emlakçı işte aa burası da böyle bilmem ne falan filan. Ev sahibi araya bir girdiler, bir şeyler oldu. Eve bir şekilde kavuştuk yani. O yüzden çok mutluyuz. Yoksa taşınamıyorduk ve şerefsiz komşularla aşırı güneş alan bahçemizde bok gibi sesle video çekmeye <laughs> devam edecektim. O yüzden şimdi evi gezdirmeye başlıyorum. Bayağı dağlık bir ev görüyorsunuz. Bayağı böyle otlu, bahçeli, ormanlı ormanlı bir yer. Ben Instagram'da fotoğraf attığımda böyle evin fotoğrafını, burası işte ayılar basar buraya falan filan diye yorum atanlar olmuştu da bayağı böyle bir site gibi yani. Ve etrafta yine komşularımız var. Ayı yok yani etrafta, merak etmeyin. <laughs> Bizden önceki ev sahibimiz buraya kümes yapmış ve bayağı tavukları falan varmış. Biz de oraya yine tavuk alacağız. Yani yakında <laughs> organik yumurtalarımı nasıl topluyorum videosu çekeceğim. Organik videolar hazır. <laughs> Tavuk alacağız yani oraya. Ve bir tane de umarım minik bir köpüşümüz olacak burada. Öyle bir hayat yaşamayı umuyoruz. Kuzey'in organik yumurta topladı. Şimdi giriyorum evin içine doğru. Şurası mutfak. Önce salona geçeyim ama buradan bir salona geçiş var. Şömine var şurada bir minik. Kullanılmamış bayağıdır, oraya bir temizleteceğiz falan filan. Normalde ev modu çekerken bizim arkada kütüphane vardı. Mesela burada kütüphane olmayacak ve arka taraf yani koltuğu şuraya koyup şurada bir ev modu çekmeyi hayal ediyoruz. İnşallah güzel olur yani, ışık mışık berbat olmaz. Kütüphanemizi de başka bir yerlere koyacağız. Çünkü burada kütüphane koyabileceğimiz herhangi bir duvar yok. Sadece evin şu tepesinde bizden önceki ev sahibi yapmış kütüphane. Oraya kitapları oraya dolduracağız. Şurada da şömine var ya, bir tane ya şeyde Avrupa Yakası'nda bir sahne vardı. Burhan Altıntop böyle burada mayosuyla falan şöminenin önünde yatıyordu. Öyle fotoğraflar bekleyin. Kış sezonu açıldı mı şöminenin önünde yatarak <laughs> fotoğraflar koyarım artık. O kadar şöminemiz var yani. Oraya bir konsept bir şeyler yapmak lazım, video falan. Buradan terasa açılıyor kapı. Teras mı, antre mi, ne deniyor buraya acaba? İnanılmaz gerçekten ya. Bayağı kuşlu muşlu. Buralarda da çekim yapılır herhalde terasta merasta. Değil mi? Belki ev modunu falan buralarda çekerim. Ya da belki doğal distörkler çekerim <laughs> burada. Gömüşlü. Bayağı böyle geniş şu tarafa doğru giden. Oradan da bahçeye de iniş var hatta. Böyle büyük bir teras. Kocam seni çekelim mi? Aşağı inince çekecektim ama sen ses ol. Ben burada üretim yapıyorum.
Sesleri. Üretim mi? Daha eve taşınmadık ya.
Üret. Bu video net olacak ve ses de net olacak. Bir şey söyleyeceğim. Bundan bahsedelim birazcık. Sen benim videolarımı çekmek istemedin artık. Dedin ki git Mali'ye yap kaprisini.
Evet.
Evet. Ve Mali benimle çalışmaktan çok memnun. Hiç kaprisli değilim.
Mali ilk videon değil mi? Ben de çok mutluydum. <laughs> İlk 3 videoma bak, daha net. Ses daha iyi. Güzel.
Sonradan delirdin mi?
<laughs> Sonra bir şey oldu. Sevgili herkesle birlikte. Peki taşınmadan gerçekten video mu çekiyorsun evde?
Evet, gerçekten taşınmadan video çekiyorum çünkü zaten taşınınca video çekmeye, ev turu çekmeye falan ikna çok olmadın kocam. Umarım ikna olacağını umuyorum. Ama zaten ev modu çekiyoruz. Ev modu salonda. Kuzey'in odası var. Orada zaten video çekerim umarım. Mutfakta zaten video çekeceğim. Zaten öyle video çıkacak dedim ki boş böyle <laughs> sevgili takipçi kankalarım daha detaylı görsün evi istedim.
Ben kendime bir ev daha mı tutsam?
Ama aşkım ne yapayım? Üretimdeyim. <laughs> Devam ediyorum aşkım.
Güle güle sevgili herkes.
<laughs> Bu arada boş ev turu videosu çekmeden önce birkaç tane böyle şeyde YouTube'da falan boş ev turu videosu çeken YouTuber'lar izledim. Hiçbiri de sevdiğim YouTuber değildi yani. Umarım onların videolarının hepsinden daha çok izleneceğini umuyorum demeyeyim, zaten daha çok izlenir değil mi sevgili takipçi kankalar? Buradan bir yemek odası, trak odası mı trak bir yere geçiş var. Buraya masayı falan koyacağız. Dur ışık açayım buradan. Buraya yemek masasını falan filan koyacağız. Böyle bir toplu davetler <laughs> falan olduğunda. Gerçi toplu davetler diyorum da bizde de korona falan hiç evde misafir ağırlayacağımızı zannetmiyorum diyecektim. Ama sevgili YouTube kankalarım, Hyper kankalarımla evde mangal yapacağız. O zaman buralarda takılırız. Şimdi mutfağa giriş yapıyoruz. Tam bir Refika mutfağı. Gerçekten burada video çekmek için o kadar o kadar o kadar heyecanlanıyorum ki taşındığımız gibi ilk mutfakta video çekeceğim. Çünkü diğer evin mutfağı o kadar küçük ki yani mümkünatı yok. Hiçbir şekilde hiçbir video çekmemizin yani böyle şu kadar falan evin mutfağı. Biz de zaten mutfakta çok vakit geçirmiyoruz ya, o zaman onu okey olmuştuk ama Kuzey'in eşyaları, Kuzey'in yemekleri falan gelince zaten bütün mutfağı Kuzey işgal etti. Şimdi burada böyle o börek açarız, bilmem ne yaparız, <laughs> hamur yoğururuz falan. Tam bir hamur işi mutfağı yani burada böyle çat çat oklavayla Emine Beder gibi yemekler yapacağım. <laughs> Size de videoları çekeceğim. Taşınmamıza da 10 gün, bir hafta 10 gün falan var. Böyle ev temizlenecek, bayağı dezenfekte olacak. Burada da bu arada bir tane Bülent Ersoy avizesi vardı. Onu çıkartıp koymuşlar buraya. <laughs> Bayağı Bülent Ersoy avizesi. Taşınmamıza birkaç gün kala full temizlenecek yani daha hiçbir şey temizlenmedi. Leş gibi. Şurada da iki tane oda var. Şu odayı Eser çalışma odası yapacak. Sevgili kocam evde üretime giremiyormuş çok fazla ses <laughs> olduğu için. <laughs> Burada kendini üretime ve yazmaya verecekmiş. Şurada da ben Diss Turkey falan çekeceğim. Masayı buraya koyacağız. İşte arka planlı falan filan. Full burayı çalışma odası ve makyaj odası falan gibi bir şey yapacağım. Belki makyaj videosu da çekerim diyeceğim ama makyaj videolarından nefret ederim. Ama yine de belki Diss Turkey makyajı insanlığa genel <laughs> sövüş makyajı yaparım. Üst katta sadece bir tane oda ve bir tane de giyinme odası gibi bir minik bir odamsı bir şey var. Burayı bizim katımız gibi yapacağız yani. Bu yanlış olmuş. Bu kapının çocuk kapısının aşağıda olması gerekiyordu. Diyorum diğer kapı nerede? Yanlış bir kapı yapılmış buraya. Bunu tamir edip <laughs> aşağıya takacağız. Şurası full kütüphane işte. Önce hatta şuraya girelim. Burada hiçbir şey yok. Bu bir tesisatlı bir yer. Ve diğer Bülent Ersoy avizesi burada. Full yani burası kilit. Ha, burada keçi falan besleyen insanlar varmış bu arada. Keçisi, kuzusu falan olan birden büyükbaş hayvancılığa ya da küçükbaş hayvancılığa girersek şaşırmayın hiç yani. Şurada minik bir giyinme odası var. Bunu ben alacağım muhtemelen diye düşünüyorum. Bayağı küçük bir giyinme odası. Kocama da diğer odadaki küçük olanı vereceğim. Burası böyle minik bir oda. Bir de şuradan çok güzel çatı gözüküyor. Ben buradan çatıya çıkacağım. Buradan çatıya çıkış var ve burada Instagram fotoğrafı çekeceğim. Şu an tek hedefim o şuradaki minik şeyi görmek. Bak şunu açayım bir. Oy. Şuradan aşırı güzel bir fotoğraf olacağına <laughs> eminim.
Aa evet.
Değil mi? Çok güzel gerçekten. Bir tane çatı konsepti düşüneyim YouTube'a. Ve galoşlarla geziyoruz. Halılar temizlendiği için de. Şimdi aşağı iniyoruz. Bu halıları da biz yaptırmadık bu arada. Ev sahibimiz yaptırmış ve gerçekten halı olduğu için çok mutluyum ya. Halı böyle çocukla evi ev yapıyor gibi. Diğer türlü sanki Kuzey sürekli kafasını bir yerlere çarpacakmış gibi. Şimdi ev gerçekten alt taraf rezalet bu arada. Şimdi göreceksiniz zaten. Şimdi Kuzey'in odasını göstereceğim ve odası harika olmuş bu arada. Elinize sağlık. Odasını yapan ressamımız da burada.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Şunun güzelliğine bak ya. Kriz geçiriyorum. Çok güzel olmuş. Ben de ilk defa gördüm.
Bu duvardan duvara değişiyor.
İnanılmaz güzel olmuş gerçekten.
Burası da böyle.
Mükemmel olmuş yani.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş ya. Ben sizin böyle isminizi falan altına yazarım YouTube'daki videonun falan. Ulaşmak isteyenler ulaşsınlar. Kuzey'in diğer odasını da bu arada fotoğrafını koyarım. Onu da yine Oğuz Bey yapmıştı. Ve bu odayı da yine kendisi yaptı ve çok güzel olmuş. Ama şurada tabii bir tane Bülent Ersoy avizesi var yine. <laughs> Onu yine yok etmek lazım.
Bülent Ersoy bize dava açacak.
Bülent Ersoy bana dava açsa başımla beraber dava açan Bülent Ersoy olsun yani. Bu arada diss videolarından sonra birkaç tane sinsi şerefsiz bana dava açmaya çalıştı. Bunları gözümden kaçırıyorum zannetmeyin. Açamazsınız çocuklar, açamazsınız, öyle kolay değil o işler. Şimdi burada bir oda var ve kocam burada saklanıyor. <laughs> Gel gel İlhan, saklanma, gel videoya çık çık.
Şey yapamadım. Odaya ne yapacağımıza karar veriyoruz İlhan Bey'le.
Odayı ne yapacağınızı anlat o zaman bari birazcık. Sevgili İlhan Bey, kendini tanıtmak ister misin?
İlhan Bey.
YouTube kanalıma ilk defa konuk oluyorsun.
İlhan Bey'le geleceğimizi tasarlıyoruz.
Nasıl bir tasarım?
Neyi nereye koyalım, ne yapalım?
Bu videonun adı İlhan Bey'le geleceğimizi tasarlıyoruz <laughs> olsaydı.
Olabilir. Sen rahat rahat çekim yap diye.
Buraya net stüdyo yapıyoruz gibi o zaman düşünüyorum. Değil mi hocam? Çünkü üretim değil. <laughs>
Sen de misafir seviyorken hazır.
Aa, ben bayılırım misafire, misafir, misafir.
Burayı gerçek anlamda dikkat etseniz sevgili izleyenler videoda misafir odası diye bir yer dememiştir ben.
Çünkü yok. <laughs> Misafir odası yok bizim evimizde.
Şu an ben de senden gizli buraya misafir odası yapıyordum. Burası misafir odası.
Ama burası misafirlerin ulaşabileceği bir yer değil aşkım. Konum olarak Mali bile buraya gelene kadar böyle dağları deldi.
Ama gelirlerse de gitmezler, öyle düşün.
İşte o yüzden hiç gelmek yok.
Ben buraya misafir odası yapıyorum.
Nasıl?
Ama istediğim zaman stüdyo gibi de kullanırız.
Misafir odası yapmıyorum. Stüdyoyu gerektiği zaman çok acil durumlarda misafir odasına çevirebileceğimiz.
Bir şey, şu koltuklar en ağırları. O koltukları buraya koyuyorum.
Şu koltuklardan biraz bahsetmek istiyorum.
Ben almadan atamıyorum.
Koltukların toplamı 5 ton falan, Eser'in bekarken kullandığı koltuklar. İğrenç seçimlerinden kalmış. <laughs>
Niye bu detaya ihtiyaç var ki? Koltuğu.
Bazı laf sokuşlar olacak aşkım, ne zannettin?
Ya size sormak istiyorum.
<laughs> Burası benim kanalım, kusura bakmasın kimse. Birazcık şu dolabı açıp aralayayım bu arada, bu bizim dolabımız değil.
Bu dolabı ne yapıyor?
Duracak mı bu mesela? Fena dolap da değil aslında bu.
Güzel dolap ya. Böyle içinden televizyon çıkan dolap vardır ya. O değil mi bu? Bu.
Bence bir tane katilin organ, böyle birini kesmiş organlarını tuttuğu dolap gibi de duruyor burası böyle tam. <laughs> Gerçekten ama net korku filmi dolabı gibi değil mi? Buradan böyle bir şeyler çıkıyor.
Senin bilinçaltında ne yaşanıyor? Ne oluyor ya?
<laughs> Onları canlı montajladıktan sonra burası yeni bir giyinme odası ve eski ev sahibimizin yaptığı giyinme odası. Burayı normal bütün kışlıkları, yazlıkları indireceğiz. Kışın işte bilmem neleri indireceğiz falan, böyle mevsimsel değişiklik odası gibi yani. Buradan duracak bu bilmem dolaplar, cartlar, curtlar. Burada minik bir sauna var. <laughs> Evde anlamsız bir sauna çıkıyor ve bunu muhtemelen montajla atacağız ama hadi gene. Bunu biz yaptırmadık ve evde sauna olduğunu evi de kiraladıktan sonra öğrendik yani. <laughs> Şok geçirdik evde sauna olduğunu görünce çünkü hiçbirimiz saunayla hiçbir işi yok yani. Şuradan şöyle gitmemize gerek var mı emin olmadım. Burada böyle bir çamaşırlık gibi bir oda daha var yani. Başka da bir şey yok. Direkt bahçeye çıkabiliriz ve bahçedeki mükemmel ne denir <laughs> manzaraya doğru yürüyebiliriz. Çıkıyorum dışarı. Oha, burada bir oda varmış. Şu an burada bir oda varmış ve bunu ilk defa gördüm. Bayağı bir oda. Ama bahçe işleri, cartları, curtları herhalde onları koymalık bir oda diye düşünüyorum. Şu yeri <laughs> çekmeni istiyorum çünkü yanlış yapılmış bir yer. <laughs> Birden ani farklı bir kütük rengi giriyor buraya ve çok alakasız yani. Hiçbir şey yok. Şimdi şuraya göstereyim. Şuradan da yukarı çıkılıyor. Diğer taraftan da çıkılıyor. Her türlü bir yukarı çıkış ve kaçış alanı var. Yani evden her an kaçmak isteyebiliriz <laughs> belki diye. Geri gel kocam. Şurada pis bir sauna var. Bunu dediğim gibi bir havuz yapacağız Kuzey için diye bir düşüncemiz var. Leş gibi gerçekten havuz ya. Berbat. <laughs> <laughs> En sevdiğim yeri evin burası. Direkt buraya gördüğümüz gibi tav olduk yani. Çünkü hem bahçe hem büyük hem de yemek masası hem de Kuzey'in odasıyla böyle birebir geçişli. İnşallah Kuzey sesten rahatsız olup uyanmaz orada uyurken ama zannetmiyorum çünkü öyle bir bebe değil kendisi. Ve böyle burası tam bir barbekü olsun, mangal olsun, tam öyle bir yer. Sevgili YouTube kankalarım ve sevgili yönetmenim Ali'yi çağırdığımızda burada mangal yapacağız yani. Genel olarak bahçede şöyle bir düz bir bahçe. Birazcık otlanması ve şuraya sebzeler falan ekeceğiz. Mesela buraya çiçekler hatta ekilmiş galiba birazı. Bayağı domates, biber olsun, salatalık olsun öyle şeyler ekeceğiz yani. Ağaçlara hamak asacağız. Burada daha önce bir tane çocuğu olan biri oturuyormuş. Şurada Kuzey'in asla şu an binemeyeceği bir çocuk şeyi var. Oyuncağı gibi bir şey var. Onu büyüyünce artık burada kalırsak o zamanlar yapar. Burası yine bir sebze biçme ve ekme alanı. Şurada bir masa daha var. O masayı yenileyeceğiz ve üst tarafa koyacağız. Cilalayacağız falan. O masa da ev sahibinin yine. Ama bayağı buralarda çok güzel çekimler yapılır diye düşünüyorum. Bayağı geniş ve şey yani. Şuradan yukarı çıkmaya başlıyorum o zaman. Diğer kaçış alanına doğru. Şurada minik bir salıncağımız var. O yüzden bunda da mesela video çekmek kesin istiyorum. İnanılmaz tatlı değil mi o salıncak? Ev sahibi bildiğin salıncak için nasıl zevkine düşkün bir insansa kendisi salıncak için platform yaptırmış ve <laughs> buraya salıncak koymuş. Ya bayıldık yani buna. Belki bazen yazın diss Turkey falan burada atabilirim diye düşündüm. Ama belli de olmaz, o kadar sallanarak <laughs> atamayabilirim diss. Şuradan yukarı doğru gidiyorum.
Kedinin evi gibi biliyor musun? Direkt.
Kedi yine dayak yiyecek bizim kedi. Umarım kedimiz burada da dayak yemez çünkü diğer şu an taşındığımız evde bir tane belalısı var ve her gün geliyor kediyi dövüyor. Bakıyor böyle kedi göremezse böyle şeye pencereye falan yapışıyor, burnunu falan yapıştırıyor. Burada öyle bir şey olmamasını umuyorduk. <laughs> Ama burada da bir tane kedi var, yine kaçtı şimdi ama ondan da bir güzel burada da dayağını yer artık gerçekten. Burada itilmişle kakılmış olur yine burada da. İşte böyle bir ev yani. Şurada bir odunluk var. Burada Eser'in odun <laughs> kestiği bir fotoğrafları Instagram'a atacağım böyle. Terli ve odun kesiyor baltayla sevgili kocam. <laughs> Öyle bir fotoğrafları bekleyin. Şurada da bir garajımız var gibi bir ev. Kocam orada muhabbet ediyor.
Evet.
Videoyu seninle kapatmaya geliyorum kocam.
Öyle mi?
Çektik videoyu kocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada bu eve biz 2 sene önce falan tekrar bakmıştık. Böyle bir olmamıştı yani evler.
Hayır, içi iyi olan yoktu.
Onlar da bizi beğenmemişti.
Bunlar ahşap olduğu için içi iyi olan ev olmayınca çok acayip uğraştırıyor yani.
Evet. Evet aynen. Hiçbir şey yapmadık yani bunun içine gerçekten. Sonra buraya da rastgele geldik ve baktık ve oldu.
Denk geldi.
Kısmetimizmiş demek ki.
Kısmetinde var.
YouTube'umun kısmetiymiş bu evdeki çekeceğim videolar ve stüdyo yapacağım alanlar <laughs> diyeyim kocam.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Başarılar.
Hadi videoyu kapatıyorum o zaman.
Hadi.
O zaman videoyu kapatma vaktimiz geldi. <laughs> Onun en son dolap videosunda şöyle bir dans yapmıştım ve rezalet.
O da mı danslar?
Korona.
Ay bu evdeki ilk hapşuruğum. <laughs> Bir şey manyak.
Berbat.
Korona değil, hapşuruk.
Öne gelebilir misiniz?
Geliyorum. Gel sen de geliyorsun. Sen kaçma kaçma.
İşte bak adam çekmeyi biliyor.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Öne gel falan diyor. Ben bir kere dedim sana öne gel. Ben mesela öne gel demeyecektim sana şu an.
Olsun aşkım, güzel.
Böyle flu flu çıkacaktın.
Şu arkadaki kapıyı netlerdim.
Ama benim mesela çektiğim videolardaki o mesajlarımı insanlar daha anlamadı.
Hangi mesajlarına?
Neden kapı mesela daha net?
Doğru, bu sanatkarlık. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Sende değilse başka bir şey.
Ben konuştuğumu sevmiyorsan kamerayla kaçıyorsun. Mesela sana ikinci çocuk yapacak mıyız dediğimde bir görüntü var, böyle kamerayla koşarak <laughs> giriyorsun. Arkana bakmadan kaçıyorsun.
Evet.
Bu Kuzey hamileyken o kadar çok yiyordum ki bir an hamileliğimi hatırlattı.
Ağlar mısın?
Hayır ağlamam, bir tane daha çocuk yapar mıyız sence?
Ben kamerayı yerine koyayım. Yani ikinci çocuk için hazır değiliz.
Ev büyük ama. <laughs>
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Ben kamerayı yerine koyayım.
Ama güzel bir video oldu gibi Mali sence?
İşte bu. Kamera konuşuyor artık, görüyorsun.
Kocam öğren bunları, yine sana kalabilirim ileride.
Ya. Ha ben kendim konuşuyordum ama.
<laughs>
Avantajlarım dezavantajlarım var. Net değildim ama kendim konuşuyordum.
Evet ama Mali de kendi konuştu ki ona pas attım.
Ha konuştu mu?
Konuştu tabii ki de. Ben ona video başlamadan söyledim ama Mali konuşacağız dedim.
Aa işte bu.
Ben tek başıma manyak manyak konuşamam dedim. O da konuşacağım dedi, konuştu. Videoyu kapatıyorum o zaman. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
İnşallah video yayınlanırsa.
İnşallah video yayınlanırsa. Görüşürüz sevgili takipçi kankalar.
Tebrikler.
Videoyu kapatıyorum. Buradaki diğer videolarda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Abone olun, trende sokun. Bunları sakın unutmayın.